Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü videomuzda davulga topluyoruz. Bakın şöyle biraz topladık. Şöyle daha da toplayacağız inşallah. Bir şey burada çiçeğini kırmış. Bakın. Buraya keçiler ve kuşlar falan çok geliyor. Onlar da herçliyorlar. Kokusuna bakacağım. Hoş, böyle hafif bir kokusu var ama böyle toplu olduğu zaman çok güzel kokuyor. Böyle az olduğu zaman çok şey yapmıyor. Bunu da alalım yanımıza. Bahçeye gübre olur hem. Bakın. Bunlar hep olgun meyveler. Zaten davulgalarda, kocayemişlerde şöyle elinize attığınız anda geliyorsa olgun demektir. O gelmedi. Bu tam olmamış. Ama bakın bakın. Bu hemen geldi. Şunlar olmuş. Bakın sipsiyah. Zaten dokunduğum anda dökülüyor. Şöyle. Bugün hava yağmurluydu. Şu anda güneşli Allah'a şükür. Şöyle atacağım içine. Bayağı bir gök gürültüsü falan vardı. Sağanak şeklinde yağıyordu. O yüzden ıslak oldukları için iyi çekilmiyor olabilir. Görüntü arada bozuluyor, kusura bakmayın. Yapraklar ıslak olduğu için bu tam olmamış. Şöyle bakın, üzerleri dolu. İnşallah gözüküyordur. Hele tepeleri. Zaten hepsini ellemiyoruz. Böyle sopayla falan vurmuyoruz yani. Erişebildiğimizi topluyoruz. Kalanı hayvanlara kalıyor. Onlar da istediğini orada bırcıklıyorlar, yiyorlar. Böyle yedikleri var zaten üstlerinde. Olgunları böyle seçiyorlar üstlerinden, toplayıp yiyorlar. Bakın çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız maşallah. Şöyle kamera bul. Şu anda düzeldi. Dünyada da popüler bir süs bitkisi bu arada. Meyvesi için pek tercih edilmiyor ama Akdeniz ülkelerinde yine yiyenler mevcut. Biz de toplayıp yiyoruz. Akdeniz çilek ağacına nazaran oldukça iri meyveleri var ve daha tatlı böyle. Bunlar daha tam olmamışlar. Şöyle olgunlardan almak istesem de yüksekte oldukları için pek erişemiyorum. Şöyle aldım bir tane. De bu arada hepsini toplayıp sepete koymuyoruz. Birçoğunu midemize indiriyoruz. Yiyoruz yani. Şöyle bakın. Buralarda da var. Maşallah. Barikallah. Bu sene üzerleri bol bol dolu. Yanlış hatırlamıyorsam geçen sene bu kadar vermemişlerdi. Bu da olgunlaşmamış. Şu yukarıdakilere erişebilirsem. Evet, iki tane aldım.
Bunlar da olmuş. Şöyle Akdeniz çilek ağacı var şurada. Bunun yanlış hatırlamıyorsam daha önce videosunu da çekmiştim. Zaten ikisini de çektim de. İsteyenler izleyebilirler. Kanalımda mevcut. Şu an görmediğim için kameraların bir yerlerine dokunuyorum. O da bozuluyor sanırım. Kusura bakmayın. Güneş tam gözüme geliyor. Şöyle. Düzeldi. Bunların hepsi olgun değil sanırsam. Şu biraz olmuş. Şu olmamış. Bu da nispeten olgun. Şöyle bakın, topluyorum. Şöyle. Zaten böyle çok olgunlaşanlar bayağı sipsiyah oluyor. Onları toplamanız daha iyi tabi. Mesela bakın bunun gibi. Şu renkte toplarsanız daha iyi. Bunlar hemen geliyor zaten. Kolayca toplayabiliyorsunuz. Şöyle akçakesmeler de var. Bunlar biraz daha bodur kalmışlar. Bizim oradakiler ağaç şeklindeler. Kocamanlar. Bizim bahçemizde de söyledim hatırlamıyorum az önce. Kocayemişler var ama onlar daha henüz küçük davulgalarımız. O yüzden çekemedim. Bir tane de Akdeniz çilek ağacımız var. Aha, burada. Üzerinde meyve olan bir tane buldum. Akdeniz çilek ağacı. Bakın. Şöyle. İnşallah görünüyordur. Ama bunlar olmamış. Şurada bir tane var ama çok yüksekte. Oraya erişemiyorum. O yüzden alamayacağım onu. Bakın gövdesine bakar mısınız? Bunlar yaprak, daha doğrusu gövde rengi değiştiriyorlar. Kabuklarını atıyorlar. Çok güzel oluyor. Çok güzel görünüyor. Böyle fıstık yeşilimsi falan rengi oluyor. İnanılmaz güzel görünüyor. Şöyle. Bunlardan da toplayabilsem iyi olurdu. Bu şuradaki davulgayı size göstermek istiyorum. İnanılmaz derecede yoğun çiçek açmış. Yanlış hatırlamıyorsam arılar için mükemmel bir bitki. Çünkü bu aylarda her bitki açmayabiliyor. Bakın şunun çiçeklerine bakın. Maşallah. Üzeri dolu. Arkadaki büyük olan kocayemiş Akdeniz çilek ağacının meyveleri de bayağı iri. Bazıları iri verebiliyor. Şöyle yavaş yavaş videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın. Yoksa atmak zor olabiliyor.
Olgunluğu bakmıştım ama şu anlık herhangi olgun bir tane göremedim. Ama bakın böyle bazıları iri meyve veriyor. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Üzeri dolu bunlar. Akdeniz çilek ağacı. Kocayemişle farklı türler ama akrabalar çok yakından. Kardeş gibi diyebiliriz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.